Kuru fasulye zamanımız gelmiş. Kenan abi. Sen yemezsin başkan.
Mustafa hoş geldin abi.
Tamam, ben kendim de hallederim onu ya. Bir şey yok.
Neden? Çünkü mesleksiz. İnsanlar mesleksiz. Burada gençleri gördüm. Evet, çok kıymetli. Zaten bizim otomotivin geleceği de bu gençler. Ustalar onları eğitecek, geliştirecek. Peki bize düşen görev ne? Yerel yönetim görevi değildir. Ama işte sivil toplum örgütleriyle birlikte el ele vererek biz kurumlar arası işbirliğinde bu konulara temas ediyoruz. yirmi dokuz Ocak ve otuz Ocak iki gün burada Ar-Ge merkezinde elektrikli otomobil e, bakım ve servis konusunda kendisini geliştirmek isteyenlere bu fırsatı vereceğiz. Sayın Başkanımıza, kooperatife bu üye kayıtlarını yapın. Sabah sıfır dokuz başlayacak. Öğlen yemeği biz veriyoruz. Akşama kadar devam edecek. Sertifikalı bir çalışmadır. Dolayısıyla bu müracaata e, bence katılım yüksek olursa gün sayısını arttırırız ya da bir ay sonra bir daha yaparız. Ben bu e, imkanı sağlayacağım.
Kanaat, canımı sana emanet, kabirde rahat, sıratta selamet. Mevlamız Mevla.